Bak güzel kızım, Tarsus'un 2000 yıl önceki ihtişamını gösteren antik cadde, poligonal teknikte yerleştirilen bazalt taşlarıyla yapılmış olup, caddenin günümüzde 65 metrelik bir kısmı ortaya çıkmıştır. İlk bakışta göze çarpan balık sırtı formu ve hemen altındaki kanalizasyon tertibatı mimari açıdan Anadolu'daki diğer caddelerden farklı olduğunu göstermektedir. Yani bu yolun üzerinden kimler kimler geçmiş kızım? Aziz Paul'lar, Kleopatralar. Yine prensesim, daha önceden burası halmiş. İnsanların meyve sebze alabileceği bir alanmış. Daha sonra burayı belediye yapmak için kazmaya başlamışlar ve Antik Roma yol ortaya çıkmış. O yüzden de etrafını çevirmişler. Ama günümüzde hala ne bir turistlere açıldığı bir mekan gibi ne de bizim gezebileceğimiz bir alan gibi hiçbir yere sahip değil maalesef. Yani bence ben olsam camdan bir yer yapardım. Madem oraya girilmesi istenmiyor, özel kalsın isteniyor. Yıllardır ne zaman görsek burası bu şekilde çevrili. Onun için camdan bir yer olabilirdi. İnsanların gezebileceği ve görebileceği, keşfedebileceği bir alan olabilirdi. Bu konuda da Tarsus'un eksikliğini de kınayalım birlikte kızım.